Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Volkswagen Caravelle iki sıfır T D I aracımızla birlikte, birlikteyiz. Araca, aracı bilenler bilir. Bu araçla video çekmiştim. Vol üç veya dört olması lazım. Arkadaşlar araca ekran taktık. Şöyle bir kameraman göstersin. Ekran taktık. Ee, size şimdi bu ekranı göstereceğim. Yarı kontak yaptık. Ee, açılıyor şu an. Arkadaşlar şu an açılıyor ekran. Android. Ekran güzel olmuş mu? Şu kokpit falan da değişti. Bak şuralar gri yaptık. Böyle kahverengimsi. Güzel olmuş. Eski ekranı bilenler bilir. Volkswagen Caravelle'nin şöyle incecik bir ekran vardı. Şuralarda ileri falan tuşları verdi. Uyarı falan da veriyor. Geri görüş kamerası yok arkadaşlar. Hatta size şöyle bir deneyeyim. Bakın isterseniz. Şu an araba P'de. Vitesi de göster kameraman. Şu an bak P'de. Şuraya göstersen iyi olur. Şu an P'de. Sadece park sensörü çalışıyor. Buradan. Bak kamera yok hatta, işaretini de veriyor. Neyse. Şunu şöyle bir kapatayım. Şimdi arkadaşlar, şimdi size bir ben şu double tape'i tanıtayım. Şimdi arkadaşlar buradan radyo var, haritalar. Mesela haritalara girelim. Öyle nereye gitmek istersek şu an internette bağlı zaten. Şuradan da görebiliyoruz. Parlaklığını falan da açabiliyoruz. Şu, buradan arama yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu an konumuz falan da gösteriliyor. Mesela ne yazalım? Bak geldi. Şu an mesela haritayı görüyorsunuz. İnternet az olduğu için çekmiyor. Bir dakika. Sonra burada Play Store var. B T Müzik. Araç ayarları var mesela. Buradan dikiz aynası falan. Böyle bir sürü şey var. Görebilirsiniz. Uygulamayı kapat. Yanıt vermiyorsa. Burada ekran ayarları var. Burada ses ayarları var. Burada da normal ayarlar var. Araç ayarları. Ee, arkadaşlar mesela YouTube'dan video falan da izleyebiliyoruz. Şunu ben hatta böyle Böyle girdiğimiz son uygulamaları da görebiliyoruz. Girdik. Mesela şu an aç-, açılsın ekran. Mesela geliyorum, diyorum ki YouTube'un en iyi kanalına gir. Aa, bu da ne? R N D Rıdvan diye bir kanal var arkadaşlar. Arkadaşlar şu an videolara da bakabilirsiniz. Bu Vol dokuz olacak. Tabi bir tane daha video çektim bu sabah. Onun videosu gelir. Şu an görüyorsunuz. Bu var. Mesela bir görüntü kalitesine bakalım mı? Yine YouTube'a girdik. Buna bir girelim. YouTube'un en iyi kanalı. <laughs> Şu an geldi ekran. Şunun kalitesini bir arttırayım ben. Şöyle kalite, gelişmiş kalite bin seksen p. İnternetten dolayı arkadaşlar geç geliyor. Ama yani güzel yani şu an tepkimeleri falan bayağı iyi. Bak hatta geldi şu an. Ezan okuyor. Sesini fazla açmayacağım. Ve şöyle göstereyim ben. Arkadaşlar video devam ettik. Ezan okuyordu, kapattım. Şu an bak buradan açabiliyorum. Hatta direksiyondan da sesini açabiliyoruz ya. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bak basıyorum. Şöyle artıyor. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar,
Sesi falan gayet mükemmel.
videolarda size söylemiştim ya.
Yani yine ses aynı da. Ee, araç e, ekranı bayağı güzel olmuş.
E, Ford Volkswagen.
Transite falan da mı taksak? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Transit'te de böyle bir ekran gider mi? Ford Transit'te. Bu konu hakkında düşünceleriniz nedir? Mesela daha ne gösterebilirim ben size? Şu anlık bunlar var. Ne bileyim, B T müzik var. Buradan müzikler falan var. Video falan var. Müzik, radyo, Google, araç ayarları, harita. Şuna basıyorsun, buralar geliyor. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle bastığımız zaman da kapanıyor. Video bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu gibi serilerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalın analizine bakıyorum. Niye abone değilsin kardeşim? yüzde doksan sekizlik kısım. Neden abone değilsin? Bak abone ol. Senden bir ücret falan tahsil etmiyor. Korkma. Ama abone ol. Neyse video bu kadardı arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.